Evet. sekiz nokta altı ile çarpıyoruz. Mesela bin ise sekiz bin altı yüz ama daha da fazla. Yok lan. Acayip pahalıymış ya. Ben çok iyi alıyormuşum şeyden. E, pro dükkanlarından falan. Vallahi çok iyi alıyormuşum. Bak, Villager yüz kırk yedi. O zaman ne oluyor? sekiz yüz bin lira yani. Şu paket bin lira. dört, beş, yirmi tanesi bin lira, elli tanesi denk geliyor. Oo, pahalı. Çıkıyoruz. Hemen çıkıyoruz. Şu makineden bir çikolata rica ettim. Uğraştırdı, bayağı uğraştırdı. Sabrettim, didindim, çabaladım. Sonunda çikolatamı yaptırdım. Muhtemelen bu kapağı açacaklar. Açacaksın değil mi? Evet, açılıyor. Aslanım benim. Şöyle alalım. Şuradan şey gibi, Starbucks gibi kağıt ekleyelim. Bir tane de kapak. Sonra yolumuza devam edelim. Sevgili Malezya yetkilileri, sen her yerde normal priz yaparken niye havaalanına gelince böyle antin kuntin işler yapıyorsun? Niye havaalanında böyle davranıyorsun bize? Ha? Dünden beridir yani yirmi dört saat içinde o kadar çok uçaklara binip indim ki midem bulandı. Ama e, havaalanlarında nasıl kamp kurulur, nerede kalınır, nerede uyunur falan hepsini öğrendim. Kompedan oldum yani. Zenginleri uçağın önüne almışlar. Fakirleri de arkaya. Ben en fakir olduğum için en arkaya. Bir de insanın başı ağrıyor. Sürekli bin bin bin. Vallahi ha bu sefer ne oldu? Çok enteresan bir şey oldu. İlk defa Endonezya'ya girerken memurla görüşmedim. Online vize almıştım. C- şeyi, pasaportu cihazı okuttum böyle. Ayakta duruyorsun böyle, makine senin şık görüntünü alıyor. Tamam diyor, al diyor, geç diyor. Güzel. Tek yapmanız gereken şuradaki barkodu okutuyorsunuz telefonla. Oradaki bilgileri görüyorsunuz. Çok zor sorular değil. Soruları önceden de internetten alabilirsiniz. İşte doğum tarihim falan filan. Şimdi buradan geçiyoruz barkodla beraber. Bak bu değişiklik daha önce yoktu. Geldiğinde vize alsan bile sıraya giriyordun. Şimdi ne oldu? Değişti. Enteresan. Çok güzel bir gelişme. Hangi anlamda? Mesela Endonezya'ya gelmek istiyorum ama kalıcılığım, oturumum yok. İki ayda bir çıkacağım. Hani bir süre sonra memur diyebilir ki kardeşim sen sürekli gidip geliyorsun. Onu diyecek kimse yok şu an. Mesela online sistemde ben aldım vizemi. Hiç kimse sormadı. Direkt okuttum sisteme. Direkt girdim içeriye. Yani ben bunu şimdi tekrar edeceğim. Tabii şeyi alana kadar. Ne onun adı? Kitas.
Bak gelirken motoru park ettim de unutmayın falan filan diyordum ya hani heykel çekmiştim. Hatırlıyor musun? İşte bu değil. Ha şu karşıdakiydi. Hatırladınız değil mi? İşte bunlar çok önemli detaylar. Özellikle e, yabancısı olduğun ülkede mutlaka böyle işaretler falan yapmak lazım. Yoksa akşama kadar bulamazsın motoru. Şimdi internetten <clears throat> rezervasyonunu yaptığım otele doğru gidiyorum. Ee, yedi kilometre, sekiz kilometre kalmış. Ee, karnım aç, sizi ben bir bulabilirsem eğer Nasi Padang restorana götüreyim de o yemek nasıl yenilir göstereyim size. Otele yaklaştık. Harita öyle söylüyor. Buna benzer bir bina. Resimlerde öyleydi yani. Şu tümsekler öldürecek beni ya. Bu arada yemek restoran bulamadım. Yolda aa, içerideymiş. Şimdi bir çeşit sanayi sitesinin bir, bir, bir şeyin içerisinde bu ev. Herhalde iyi bir şey. Evet, solumuzdaki bina. Ama hangisi? Mavi hap mı, kırmızı hap mı? Hedefiniz soldadır diyor da hangi bina oğlum? Neyse sorup öğreneceğiz. Nasi Padang görüyorsunuz şu an. İçine söyleyeceğin pirincin lapasının etrafına ıvır zıvır koyuyor işte. Sebze, meyve, daging, daging.
Beef, ayam, daging, beef,
Ya, ya, evet, beef. Ondan sonra sedikit telur.
telur, telur dadar, ya.
Telur. Ya, edi telur. Okey. Tamam, cukup. Sos. Padas. Bir de üstüne padas, acı sos diyorum. Böyle şeyler de var, değişik şeyler de var ama tabii benim favorilerim bunlar. Oh, bir parça daha et.
Lagi cukup?
Ha? Tamam. Şimdi oturup yiyelim. Bak şimdi buradaki raconu gösteriyorum. Kabın içinde su var, tamam mı? Elini, elini suya sokuyorsun. Terima kasih. Ondan sonra
Ya, nyobain ini paling ya.
ondan sonra peçeteyi alıyorsun, elini kuruluyorsun. Ondan sonra yemeğe gömülüyorsun.
Hmm, ini agak ngenah kemarin memang agak ngenah.
Tamam mı? Yemeği de elinle yiyorsun çünkü bu yemeğin raconu böyle. Bak şöyle karıştırdın sebzeyi, meyveyi, tamam mı? Şu şekil alıyorsun.
Bu yemek böyle yenir. Şimdi ben Endonezyalı olmadığım için mesela onlar yemek yiyor, sadece parmak uçları bulaşıyor. Onu da yine suya sokuyorsun, peçeteli siliyorsun. Yağ falan kalmıyor. Bu acayip bir yağ. Bizimki gibi değil. Yani bizim yemeğe elini sok, Arap sabunu bile zor temizler. Şimdi ben yediğim zaman onlar gibi değil. Onların parmak ucu bir tek bulaşıyor. Ben yiyorum ta bileğime, koluma kadar bulaşıyor. Nasıl yapıyorlar? Herhalde zamanla öğreneceğiz. Şimdi birazdan yemekten sonra odamın anahtarını alacağım. Bugün hafta sonu olduğu için bir de çıkarım böyle bir gezerim.
Ah,
Bir komşu yediği yemekten ikram etti. Şöyle acılı herhalde. Bir bakalım neymiş.
Mantap.
Pedas manis.
Ya.
Yani hem şeker hem acı var. Ee, buradaki yemek kültürü biraz farklı. Bizimkine benzemiyor. Yani acı varsa şeker yoktur. Ya da şeker varsa acı yoktur. Burada ikisini de gazlıyorlar. Oy yavru. Ondan sonra sonra anlatırım ben size. Bir sonraki bölümde görüşürüz.